Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu yine sizlerin istekleri doğrultusunda muhabbet kuşlarını eşe hazırlama ve eksiklerini işte nasıl tamamlarız, ne yaparız, nasıl şeyler yaptığımızda muhabbet kuşlarımız eşe hazırlık döneminde, bunu sadece eşe hazırlık dönemini şeyi beklemeyin. Yani sezondan önce veya sezondan sonra. Mesela şu anda dünkü videomuzu da izleyenler bilir. Sezon arasında da bir eşe hazırlama yaptık. Şimdi bu eşe hazırlamanın mantığı şudur arkadaşlar. Muhabbet kuşlarınızı zaten genellikle salmalarınızda eşe hazırlarsınız. Yani buraya attıktan sonra yapacaklarınız artık biraz daha takviye rolünde bir ilerler. Ama salmada yapacağınız şeyler de eşe hazırlamadır. Aslında eşe hazırlama yavruluk döneminden dahi başlamalıdır. Yani bir ağaç yaşken eğilir dediğimiz nokta muhabbet kuşlarında da geçerli. Şimdi muhabbet kuşlarını eşe hazırlarken öncelikle arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle her zamanki gibi ana besinleri kaliteli ve düzgün olmalı arkadaşlar. Çünkü muhabbet kuşları, bakın bazı kuşlar bir kere hasta oldu mu toparlayamaz. İlla ki eğer ki elinizden fazla kuş geçmişse bunu zaten illaki benim dediğimi anlayanlar başından kesinlikle böyle bir olay geçmiş insan vardır. İlk baştan dahi yapacağınız bu takviyeler veya işte güzel bakmalar, temizlik olsun, işte şu olsun, bu olsun, üretimhanenin nemi, havası, her şeyi bir muhabbet kuşunu, o ağacı siz eğeceksiniz arkadaşlar. Maalesef muhabbet kuşu kendi kendini eğemez. Bak o da şurada yuva yapıyor şu anda. Aslında ben ona palmiye ağacı getirdim. Ama o dallarıyla oradan alacak. Şimdi kafaya onu taktı. Alamıyor. Ben ona biraz yardımcı olayım şöyle çaktırmadan. Heh. Al. Hadi bakalım. Al dallarıyla al. Palmiye ağaçlarını getirdim. Bayağıdır taşıyor. En az bir saattir yuva örüyor şu anda. Yapacağımız şey arkadaşlar, muhabbet kuşlarımızın eksiklerini bilmek. Öncelikle muhabbet kuşlarının neye ihtiyaçları olduğunu bilmek. Yani bir dişinin kalsiyuma, bir muhabbet kuşunun genellikle hani erkek muhabbet kuşunun çiftleşme ve üreme için E vitaminine, selenyuma, işte genel kondisyon için amino asitlere, vitaminlere, gerekli yararlı yağlara, bunlara ihtiyaçlı olduğunu bilmek. Bizim salmada her zaman bir şeyimiz olmalı. Sistemimiz, planımız, programımız olmalı. Ben size kendi planımı, programı anlatayım. Eğer ki uyarsa sizler de arkadaşlar kendinize uygulayabilirsiniz.
Diyelim ki burada muhabbet kuşlarını ürettik. Muhabbet kuşlarını ürettiğinizde ilk etapta direkt salmaya almayın. Çünkü burada onun canına okuyorlar. Çünkü yeni gelen kuşu her zaman arkadaşlar sürüden muhabbet kuşları korumak ister. Yani böyle bir koruma içgüdüsü. Bura artık onların yuvası. O yüzden yeni gelene de saldırıyorlar. Burası bizim sürümüze hani hoş geldin partisi <laughs> bir düzenlemeye geçiyorlar. Ve saldırıyorlar, kafasını kanatıyor, ediyor, şöyle böyle derken problem çıkartıyorlar. Yani o yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Yavrularımızı herhangi bir kafesimize veya ayrı bir yavru salmamıza alıyoruz. Ondan sonra orada daldarı vermeye başlıyoruz. Bakın eşe hazırlamayı ta nereden başlattım. Bunun asıl yapımı budur. Eğer ki kendinize ayıracaksanız. Kendinize ayırmayacaksanız dahil bence bu işin vicdan kısmında mesela ben buradaki kuşlardan bir veya iki tane ayıracağım. Ama hepsini aynı kafese koydum. Hepsini aynı bakımı yapıyorum. Yani sahiplendireceğime de vereceğime de kendime ayıracağıma da. Sizlerin de öyle olmasını isterim. Benim takipçilerim gerçekten vicdanlı, güzel insanlar olmasını isterim. Şimdi buraya yaptıktan sonra arkadaşlar mesela oradan da buraya aldık. Artık salmanın genel takviyesine, genel işlevişine uydurmak gerekiyor. Benim yaptığım olay şu. Kesinlikle arkadaşlar ben salmaya zaten 6 üstü 6 suluk. Mesela buralara kullandığım sistem ayrı. Yani kafeslerimize kullandığımız sistem ayrı. Salmamıza kullandığımız sistem ayrıdır. Yani benim öyle. Haftada 2 gün en az arkadaşlar bakın haftada 2 gün. Bir gün gervit veririm. Bir günde onu değiştiririm. Diğer vereceğimi de. İşte yani haftada bir kesin gervit veriyorum, onu anlayın. Onun dışında da bir sedekol veriyorum mesela. Bir metolyamin forte veriyorum. İşte betamin forte veriyorum. Kalsiyum veriyorum. Erkek veya dişi. Çünkü yavruların da özellikle yavruların iskelet ve kemik gelişiminde arkadaşlar kalsiyum yine önemli derecede rol oynuyor. İlla yumurta oluşturuyor diye kuşlarınıza kalsiyum vermeyin yani. Hani normal kalsiyum erkeklere de yarıyor. Ondan sonra ayda bir de kesinlikle arkadaşlar iç parazit veririm. 2 ayda bir de kesinlikle Kombimix Metolyamin Forte geçerim. Bu arada Kombimix yerine arkadaşlar güzel bir ilaç getiriyorum. Bilginiz olsun. O da zor bulunuyor ama Kombimix'in anca yani işlevini görecektir. Yani hani diğer ürünler gibi olmayacaktır. Elimizdeki yani en iyi şeyi yine alternatifi sizler için değerlendirdik. Çünkü ülkeye girişinde şu anda ürünler problem. Bir de savaş çıktı başımıza. O yüzden savaşta çıktıktan sonra ben dedim ki biz bundan baş edemeyeceğiz muhtemelen dedik. Ve o şekilde bir şeye gideceğiz arkadaşlar. İlacımızı yine Instagram hikayelerimizden duyururuz. Bekleyenler var. En az şu anda emin olun elimde 5 kutu tam kombi mix olsa gidecek derecede şeyimiz var. Yani şu anda müşterimiz var. Ama hepsine dedim bekleyin, bekleyin, bekleyin. Muhtemelen bugün yarın elimde olur, duyurusu yapılır. Dediğim gibi ve de her 2 ayda bir de kür geçerim. Bakın zaten birçoğunuz biliyor. Salmamdaki kuşu da biliyor. Burayı da biliyor. Eski videolarımı açıp izleyebilirsiniz. Bakın bu benim sizin göz boyamam veya herhangi bir şey değil. Açın bakın, Karadeniz üretimin salmasında kuş ölüyor mu? Kafeslerindeki kuşlar ölüyor mu? Yani anlatabiliyor muyum? Bakın olay bu. Ama mesela bana yazanların çoğu nasıl yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Abi işte çiftlerim ölmeye başladı. Abi yavrularımın hepsi ölüyor. Abi işte salmamda şöyle böyle. İşte bunun nedeni bakın benden almayın. Bak açık açık üstüne basa basa söylüyorum. Karadeniz Pet'ten almayın. Daha uygun, daha güvenilir bir yer varsa gidin oradan alın. Ama bunları yapın. Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Yani bu ben dediğimde yanlış anlaşılıyor. Yani bakın bizim bir beslediğimiz kuş, bunu yanlış anlamayın. Buradaki şov jumbolar yani en kötü bakın en ölü şeylerde 500 lira diyeyim. Ya şimdi ben 500 lirayı çöpe atacağıma bunu ne yapıyoruz? Takviyelerde kullanıyoruz. Veya bunlar yerli de olsa bakın bunların içinde hani para etmeyen benim sevdiğim Japonesler de var. Yani kırıklar da var. Anlatabiliyor muyum? Ama veriyoruz, verirdim ve önceden de verdim. Yani önceden de şov kırığı besliyordum, yine veriyordum. Yani o yüzden bu işi yapacaksanız doğru düzgün yapmanız lazım. Önce kendi mantalitenizi değiştirmeniz lazım arkadaşlar bakın. Ne kadar çok kuş o kadar fazla yavru mantığından çıkın. Bakın bunu herkes yanlış yapıyor. Bu bir, bakamayacağınız kuş sayısını üretimhanenize sokmayın. Bu bir. İki, aslanları kafeslere doldurup işte ormana salıp eğer ki önlerine eti koyamayacaksanız yine bu da bir yanlış. Yani sizin buradaki kuşlarınızın hiçbir eksiği kalmaması lazım. Bakın bu ürünleri bölünmüş olarak alabiliyorsunuz. Gidip 600-700 liraya 1 litrelik sadece ben multivitamin vereyim. Çünkü bir de bu kafadakiler de var. Ben multivitamin veriyorum. Şimdi multivitamin vermek evet illaki iyi bir şey. Fakat kür yapmamak veya işte Gervit'in içinde de B vitamini var. Gervit'in içinde de E vitamini var. O zaman E50 de vermeyelim. Rönfreit salak mı bir de E50 üretmiş? Yani bakın arkadaşlar bazen yani Hani kelimelerimi seçiyorum çünkü yorumlara öyle komik şeyler yazılıyor ki hani bana, benim üstüme oynanmış şekilde, yani hani komik derken hani komik insanı bilmeyen insandan bahsetmiyorum, yanlış anlamayın. Hemen şu laf var, satmak için yapıyorsun. Yani o yüzden lafım onlara. Şimdi ne dedik? Mettolemin Forte karaciğer koruyucu dedik. Yani Mettolemin Forte'nin içindeki vitaminler Gervit'in içinde de bulunabilir. Ama Mettolemin Forte'nin içindeki bulunan o vitaminlerin, mesela K vitamini bir Mettoliaminin içindekiyle bir de Gervit'in içindeki promillerini, yani içindeki o miktarı bir araştırın bakalım. Onun suda çözünmesini bir düşünün. Yani bilmediğiniz işe yorum yapmayın arkadaşlar. Gervit bir multivitamindir. 18 çeşit bir vitamin içeren bir üründür. Mettolemin Forte de karaciğer koruyucudur. İkisinin ortak yönleri var. Fakat yaptıkları işlev aynı değil. Bu kadar net, bu kadar basit. Bulgur pilavı da bir pilav, pirinç pilavı da bir pilav deyip burada noktayı kesiyoruz. Şimdi bizim yapacağımız işlem burada, yani hayvanlarımıza neyin eksik olduğunu ve neyin fazla olduğunu da bilmek gerekiyor. Fazla kalsiyum vermek de doğru değil. Fazla multivitamin vermek de doğru değil. Fazla E50 vermek de doğru değil. Hayvanlarımızı eşe hazırlarken tüm vitaminleri, takviyeleri salmada geçtik diyelim. Ondan sonra arkadaşlar erkeklerimizi alıyoruz. Bakın bu sezon için konuşuyorum. Eğer ki sezon değilse de yine aynısını yapabilirsiniz. Bu kafesi boş mu senin kardeşim? Erkeğini at. Erkeğin bir hafta boyunca burada E50 takviyesi yap. O arada dişi salmana kalsiyum takviyesi yap. O kuş zaten oradan içecek. Erkek kuşunu geldin, attın. Hayvan zaten burada bekliyor. Ondan sonra dişini ortalama bir hafta sonra yanına at. Bu sezon arası için konuşuyorum bu arada. Yani sezon arası derken hani sezon bittikten ve başlayacağı zaman değil. Şu an yani mesela şu an bunu yapabilirsin. Bir hafta burada yalnız kalsın. Egemenliğini kursun. Buradaki mantık da budur bu arada, bilmeyenler olabilir. Erkeği buraya teklememizin sebebi buranın hakimiyeti, buranın aslanı benim. Erkeğin baskın olması için bunu yapıyoruz. Buraya atıyoruz ve burada da arkadaşlar yine günlük rutin, yani bizim sitemizde mesela üretici özel set var. O tarz hafif setleri, kızıştırıcı işte, çünkü geçtik kızıştırıcıyı falan.
Kızıştırıcı içermeyen, hayvanın vitamin alması, protein alması, bunlarla ilgili vitaminlerimizi de hayvanlarımız eşteyken veriyoruz. Kesinlikle önlerinde arkadaşlar kalsiyum, bu şekilde kalsiyum bloklar bulunsun. Yine bunu da almak isterseniz kalsiyum bombası internet sitemizde mevcut arkadaşlar. Kalamardan daha fazla kalsiyum içeriyor. Bilginiz olsun. İçeriğinde zaten kalamar tozu da mevcut. Kalsiyum karbonat da var ve de 12'li mineral çeşitimizde içinde, yani 12 çeşitte mineral var. Taşlar var. Yani muhabbet kuşunuz için kalsiyum veya mineral blok olarak onu görebilirsiniz. Bakın bu kumu dün doldurdum. Yani inancınız olsun. Bak burada da herhangi bir dökülme falan yok. Bak gördün mü? Bu salma komple bitirmiş. Ama bak dişi salmasına dikkat et. Dişi salmasında bitmemiş. Demek ki erkeklerin şu an buna daha fazla ihtiyacı varmış. Bu hayvanlar aptal değil. Önüne ne verseniz yemez arkadaşlar. Onun da bilgisini sizlere vereyim. Demek ki kuma buranın ihtiyacı vardı ve hallettiler. Yani anlatabiliyor muyum? Yani sizin bunu tamamlamanız lazım. Haftada 1-2 buraya sade toprak verin. Haftada 2 gün mama verin. Kendinize bir program, bir set oluşturun. Hayvanlarınız ona alışsın ve ondan sonra bakın bu işi gerçekten severek yapıyorsanız, mutlu mutlu yapıyorsanız işte para da peşinden geliyor. Yumurtalar da peşinden geliyor, çiftleşmeler de peşinden geliyor. Emin olun. Ama bunu böyle söve söve, illet ede ede, takip etmeden sadece yem su verirseniz bir yere kadar ilerlersiniz. Ondan sonra da orada patlarsınız ve o ilerlediğiniz dönemdeki kazandığınızın en az arkadaşlar o kadar, yani en az kazandığınızı oraya gömersiniz. Tekrar başlamaya kalkarsanız da zarara girmiş olursunuz. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. Eşe hazırlamak ve eşe atmak bu kadar basit. YouTube videomuza güzel bir like ve güzel bir yorum bekliyorum sizlerden. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.